Evet, şu an
Selam, ben Yiğit. Zaten beni tanıyorsunuz. Bugün size bir challenge ile geldim. Evet, yanlış duymadınız. Bir challenge. Bugün WİNNERtoprak'ın hazırladığı, kendisi de burada. WİNNERtoprak'ın hazırladığı hapishaneden kaçmaya çalışacağım. Hapishaneye ilk defa girdim. Sizle beraber girdim. Ana. <laughs>
arkadaşlar, evet, şu anda yani,
Arkadaşlar, lan ciddi ortamda Planet VPN açıldı. Ciddi ortamda VPN'im açıldı. Allah kahretmesin. Erdoğan gelecek. Aa, ne Erdoğan'ı hasi. Neyse arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. Ben videoyu durdurayım. Arkadaki sekmeyi kapatayım, yoksa bilgisayar zortingen olacak. Neyse. Evet. Arka plandaki bir dakika, bir daha kontrol edeyim. Evet. Tamam, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Onu sen bulacaksın daha doğrusu. Ben sana küçük bir info vereyim. Şu odunu kır.
Okey. Arkadaşlar odunu kır dedi.
Ufak bir info.
Oha, sandık. Elmas kazma var. Ha, aldım. Şimdi bir dakika, şu sandığı da alayım yanıma. İşime yarar.
Ama sen ne olacağını biliyorsundur bence ama neyse. Ben yine de şey yap.
Tamam. Oğlum ben burada nasıl çıkacağım? Aa, bir dakika, çıkabilirim. Çıkabilirim.
O yüzden
Bekle, çıkabilirim.
ama sandığı geri koyacaksın kanka. Direkt sana şey yap vereyim. Sandığı geri koyman lazım. Direkt info vereceğim sana böyle.
Tamam, koydum. Odunu ver lan.
Aa, dur, dur, odunu sana geri vereceğim bir dakika.
Tamam.
Bunu kırdık yanlışlıkla.
Tamam. Demek ki bu odunla
Sence şimdi ne yapman gerekiyor sence?
buradan blok koyarak kaçmam lazım.
Yani öyle yaparsan bence kaçamayacaksın.
Aa, bir dakika. Obsidyen var.
Sana öyle diyeyim.
Obsidyen var. Demek ki burada bir şey var.
Evet, bak anladı abi. Adam anladı. Obsidyen var. Burada bir şey var dedi. Adam anladı yani.
Elmas kazmayla çünkü obsidyeni kırabilir. Oo evet. Oo, sandıkta Ender Pearl var. Tamam, obsidyen alamadık ama. Şuradan.
O Ender Pearl'la ne yapacaksın?
Ananı.
Aa, yanlış yaptı. Tamam hadi şey yap sana.
Bir daha.
Şöyle vereyim bir tane daha abi. Bu birazcık böyle ilk hapishane videomuz olduğu için arkadaşlar birazcık sıkıntı.
Abi. Oğlum nereye ananı? Heh, tamam.
Of, oyun kastı.
Ne diyor? Yukarı bak. Aa evet. Ay, yukarıda iksir var. Bir dakika. Burada da lavlar var. Şimdi iksir ve lav var. Şimdi böyle çıkarsak olmuyor. Şöyle desen. Hadi.
Bu ne oğlum, bunu kullanamazsın.
Ay oğlum, koyundan buldum onu ben. Ver bana. Koyundan çıkardım ben onu.
Hayır oğlum, onu kullanamazsın. O malzemelerde yok. Sana bir taktik vereyim mi?
Ver.
Bu odunu nasıl çoğaltırsın?
Aa! Hiç aklıma gelmedi lan. Bir dakika. Arkadaşlar bakın şimdi aklıma bir şey geldi. Aynen. Hadi. Lan nereye gitti bu? Arkadaşlar X... Ha. Oğlum iksir de gelmedi, tabela da gelmedi. Ne oluyor?
İksir gelmedi mi?
Ha, evet, tabela da gelmedi.
Dur, ciddi misin? Bir dakika.
Ciddiyim.
Bir dakika.
Orayı geri koy.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir aksiklik oldu. Toprak sağ olsun bana arada yardımcı olabiliyor.
Aktiflik, evet.
Bu niye gelmiyor lan?
Sol tık yap. Sağ tık değil, sol tık yap.
Heh tamam. Dur.
Heh, geldi bak.
Bir dakika şunu da alayım.
Şimdi ne yapacağını
O bedrock'a sıkıştı ama sıkıntı değil. Bak ne iksirmiş? Ateş direnci iksiri. Anladım, anladım. Oğlum hapishane bu kadar mıydı lan?
bilemezsin ki onu.
Bir dakika şöyle kaç ona. Bir dakika. Şurada boşluk var.
Sana vurdum.
Nasıl yani? Hapishane bu kadar mıydı?
He bitti. Oğlum elimden gelen bu, ne yapayım? Uğraşsam bayağı yapardım.
Neyse arkadaşlar bu birinci hapishanemizdi. Şimdi ikinci hapishaneye ben toprağa yardım edeceğim ama toprak bana sadece şunları şuraya koyacağım diyecek. Sandıklara falan toprak hazırlayacak. Neyse. O zaman biz geçelim.
Nasıl?
Bir dakika dur. Ananı.
O elimdekileri bırak.
Bende creeper yumurtası var.
Ama bekle.
Bende bekle.
Kanka bekle. Oradan sakın çıkma.
Bir dakika dur. Bende creeper yumurtası var bu arada. Dur. Hayır, yatak var lan. Arkadaşlar bu arada bu hapishane yapmak bir yarım saati sürdü benim toprağın. Beni böyle küçük bir yere hapsetti. Yani şöyle diyeyim. Ben de game moda geçtim sonra. Yani al bu arada kanka şu barutu atayım. Creeper yumurtası.
Ben direkt sana şöyle yapayım o zaman.
Envanteri silme. Envanteri silme. Neyse. Sıkıntı değil.
Neyse.
Aa, crafting table var.
Bekle, hiçbir şey yap.
Okey. Yatakta zıplıyorum. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Hadi iyi geceler. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz de ben burayı kırdım ya. Evet, tamam.
Buradan kırma.
Bugün ikinci şeydeyiz. Şey işte. <laughs> Yiğit'in ikincisine Yiğit'in ikinci hapinası.
Hapinası ne? Hapinası ne? Arkadaşlar çok benim toprağın sesi gelmiyor.
Arkadaş.
Toprağın sesi gelmiyor olabilir ama arkada çok komik şeyler <laughs> yaşanıyor.
Hapinati dedim o.
Hapinasi dedi.
Arkadaşlar burada siz onun sesini duymuyorsunuz. Ben duyuyorum. Sizin duymanıza gerek yok zaten. Allah Allah. Kankacığım şuraya yatar mısın? Şuraya yatmanı isteyeceğim sana. Şuraya yat!
<laughs>
Şöyle.
Lan ne yapıyorsun?
Dur kalkma kalkma. Hayır lan ben de yatacağım. Gel ayak ucuna yatalım. <laughs> Ayak ayak.
Oğlum bu koku ne?
Şimdi o checkpoint için. Şimdi o kaçmaya çalışacak, ben onu izleyeceğim. Kardeşim şu an başlayabilirsin.
Aa.
Kanka buradan nasıl çıkacağını şey yapmamış.
Aha. Elmas ve çubuk.
Aa dursana kanka. Kanka. Kanka.
Hı.
Kanka dursana bir. Kanka dur. İlerleme, hiçbir şey yapma, tamam mı? Ben bir şey unutmuşum.
Bu çocuk tam bir şaka yaptım bu arada. Arkadaşlar şu an bir tane meşe ağacım var. Elmasımız var. Bir de çubuğumuz var. Bu çubuğu sanırım yok. Neyse. Şimdi.
Dur bekle, sandığı bana bir atsana. Ya da şuraya koy bir. Tamam al.
Tamam. Yeter. Bitti mi?
Yok bekle. Bir şey yapmayı unuttum da onun için.
Arkadaşlar şimdi benim aklımda bir tane kaçış planı var.
Bir.
Yani eğer düşündüğüm gibi bir hapishane ise, yani ilk bölüm düşündüğüm gibi ise, ha, başlayayım mı?
Tamam başla.
Bakın şimdi.
Başla başla.
Bak şimdi.
Bu sefer fazla info vermeyeceğim.
Şimdi. Al.
Ama araştırmadın ama.
<laughs>
Araştırmadın ama.
Tamam burada bak.
Bir şeye daha ihtiyacın var. Hem onları oraya koymayacaksın ama. Dur şunları bir alma. Bak.
Oh!
Aa!
Bakmadım. Yani videoda görmüş olabilir ama tam da bakmadım.
Aldın ama onları. Onları versene.
Bir dakika. Aha obsidyen var.
Ya dur dur.
Anladım. Anladım bir dakika.
Ya dur dur dur.
Tamam da tamam. Bir dakika. Başka bir şey.
Şeyleri ver. O elmasların hepsini ver. Elmasları ve çubukları ver bana.
Çubukları da ver, tamam. Bak şunu al. O bir tanesi sende kalsın.
Şerefsiz.
İki tane çubuk. Bir tane çubuğun var değil mi senin?
Evet, bir tane çubuğum var.
Tamam. Şimdi odunla çıkmayacaksın oraya. Odunla çıkmayacaksın, onu söyleyeyim önce.
Tamam. Şimdi. Niye odunla çıkmıyorum? Yatağı kırabilir miyim?
Çünkü başka... Hayır, yatağı kırma, o checkpoint için sadece. O checkpoint almak için.
Aha.
Yok yok. Ben sana... Hayır hayır, alma alma, dur. Öyle değil.
Almadım.
Bak. Şimdi. Etrafındaki blokları dikkatli bak gene.
Bak şurada obsidyen var. Onu gördüm. Obsidyen değilmiş.
Sarı çocuk bu obsidyen. Obsidyen değil bu.
Aa, ender incisi. Ben obsidyen zannettim. Tamam, ender incisini aldım.
Şimdi ne yapacaksın sence?
Bunu
Başka orada bir şey...
bak, ha bir dakika, şunu şuraya mı atacağım?
Evet tabii ki de. Şimdi evet asıl olaya geldik. Bir dakika şimdi ben bir
Bak.
şöyle seyirci moduna geçip öbür tarafa geçeyim.
Tamam, sen bana info verirsin. Şimdi bak burada ne yapacağım? Bak şimdi aa bir dakika, bir dakika.
Bir tane taş var, gördün değil mi?
Bir dakika, aynen gördüm ama ilk önce bir şey yapacağım. Bu elmasları da kazma yapacağım değil mi? Ay
Evet adam buldu. Kazma yapacaksın evet.
Çünkü iki elmas ve iki balta. Ay iki balta diyorum. Beynim yandı. İki tane de şey çubuk vardı. Tamam. Şimdi bunun bir dakika kontrol. Şimdi bak bunun arkasında bir tane taş var. Bunu onu kıracağım. Lan gel. Bir dakika lan.
Merhabalar.
Şimdi bu obsidiyeni kıracağım. Demek ki ihtiyacımız var.
Yardım ettim sana.
Şimdi ananı.
Yardım ettim. Şimdi bekle, hemen gitme. Gel yanıma gel.
İlk önce şuraları bir... Burada bedrock var. Burada bedrock var.
Birini ha, o şey sandık açılabilsin diye öyle koydum.
Ya bunu yanlış...
O az önce enfekte olan sandık.
Neyse.
Şimdi ikisinden birini seçeceksin.
Açayım mı?
Hayır hayır açma. Dur dur gel yanıma. Yanıma gel yanıma. İkisinden birine hiç böyle durmadan şöyle koşacaksın ama ikisinden birine hiçbir şekilde durmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Veya zıplamayacaksın. Sadece böyle dümdüz koşacaksın onlara doğru, tamam mı?
Bu arada kanka. Yani TNT var değil mi oralarda?
Bilemem, belki başka bir şey de olabilir.
Kanka TNT varsa birazcık azaltabilir misin? Bilgisayarım benim çok iyi değil.
Ya, iki tanecik TNT var. Başka bir şey yok.
Doğru lan. Ne diyor?
Adam bildi hemen.
Belki bir dakika lan. Bir dakika.
Dur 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 dur.
Hayır hayır, sakın.
Bak şimdi end'e git diyor.
Bunu videonun sonunda göstereceğim.
Tamam, end'e git diyor.
Hadi gidelim.
Hadi bismillah.
Gel.
Gitmedim. Heh. Sanırım sen end'i de ayarladın.
Geliyorum.
Şuradakileri takip ediyorum. Ananı sikeyim, bunlar bana niye bakıyor? Aa, kanka ben bunları bakmamam lazım ama.
Bakmayacağız zaten.
Şunları takip edeceğim değil mi?
Oğlum oyun kasıyor lan. Evet. Ben şöyle uçarak gideyim şöyle yavaştan.
Yani burada bir
Bak ben olsun, ejderha yok, ejderha öldü.
Okey.
Oğlum acayip kasıyor lan.
Atla diyor. Hiç hani detay bakacak bir şey yok değil mi? Çünkü burası.
Bekle bekle. Bekle şu an bir bekle.
Aa, bir dakika lan. Kanka mouse. Ha dur lan. Yanlışlıkla M'ye basıp mouse hareket ettirince burada sarhoş oluyoruz.
Şimdi bekle.
<laughs>
Ben ne yapacaktım?
Evet. Şimdi git dediysen gitmeyeceğim. Şimdi.
Ben nereye ne yapacaktım ya?
Bir dakika.
Heh ben buldum. Kanka atla gel.
Bunu.
ESC'ye bas. Öyle geç.
Ha, bir dakika.
Gel.
Arkadaşlar toprak game
Ya dur ben seni TP edeceğim.
modda olduğu için beni de game moda aldı. Bir dakika. Şurada benim kanka bana bir yemek versen öleceğim.
Ha yemek.
Arkadaşlar <laughs> düştüm. Heh. Arkadaşlar burada şarjım bittiği için bilgisayar şarjı taktım. Ondan dolayısıyla kırmızı ekran Ender Pearl. Ender Pearl geldi. Şu sandığa bakalım. Ha. Burada bir şey var.
Sandal olma. Buraya geri döndüğümüze göre ne oldu? Onu kırma bu arada. O sadece checkpoint için bu arada. Cidden onda bir şey yok.
Ha, tamam.
Gel şimdi yine aynısını yap. Yine aynısını yap.
Ne aynısı?
Attın ya şuraya.
Ha, tamam.
Ender Pearl.
Şöyle. Ah canım gitti biraz. Şöyle dikkatli.
Gel yanıma. Bir de şuradan geç bakayım.
Ha, bir şey var.
Ama kapıyı açma. Hatta bir dakika bekle. Geçme, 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 geçme. Geçme, geçme. Geri dur.
Tamam, geçmedim. Arkadaşlar büyük ihtimalle burada TNT var. Geçeyim mi şimdi?
Dur. Hayır dur oğlum, yakın durma.
Bundan geçebilir miyim?
Dur.
Yine şöyle envanteri boşalttı. Tamam. Bak.
Bilerek öyle yaptım. Şimdi gel.
Geçiyorum bunu.
Yanıma gel. Bak. Dur. Bak. Bundan nasıl geçeceksin biliyor musun? Aha da şöyle geçeceksin bak. Bunlar yok.
Aynen biliyorum onu.
Bunlar böyle. Bundan şöyle geçeceksin tamam mı?
Okey.
Şöyle duracaksın.
Ananı.
Mesela hayatta kalmadım. Bak şimdi. Bak yine game mode'da doğdum. Bir dakika. Diyordum öyle. Arkadaşlar bu arada toprak zorladı oraya girdi. Şimdi bir de burada durayım. Burada bir şey yok. Tamam. Hapishane bu kadar mıydı?
Burada bir şey yok. Burası boş.
Tamam, hapishane bu kadar mıydı yani?
Evet.
Nasıl? Ya şerefsiz.
<laughs>
Bir dakika.
Dur bekle.
Burada bir şey olmalı.
Dur.
Aa yok yok, burada bir şey yok.
Hayır orada bir şey yok. Bitti bitti.
Nasıl bitti? Bu kadar.
Bak şimdi. Çık lan oradan. Çık lan oradan.
Kanka gerçekten bu kadar mıydı?
Evet, al.
Blok var da çıkayım mı?
Şimdi al al. Bloklara çıkmayacaksın. Çıkarsan aha da bunu yaparım sana.
Bak meşale koydum.
Bir de sana bir haberim var kanka.
Crafting table. Şöyle.
Ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi. Orada kal, tamam mı?
Okey.
Bir dakika yanına ışınlanacağım sonrasında.
Şuraya bir meşale koy.
Yanıma.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bir de bir tane fırın verdi. Yani demek ki fırınla bir de basınç plakası var. Bende.
Bekle.
O sanırım düşerken oldu. Düşerken envanterime basınç plakası. Ananın ışık gitti. Işığı kırdın. Anan. Hayır. Hayır.
Şimdi bunu buradan kapatacağım. Bak şimdi ne olacak. Game mode'a geçmek yasak.
Kırma, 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 kırma.
Görüşürüz. Bye bye.
Bu kadar mıydı? Kanka ama hapishane.
<laughs> Bu kadardı. Arkadaşlar kapatın videoyu.
Evet arkadaşlar, Toprak böyle güzel bir hapishane yapmış. Aslında <laughs> yani <laughs> güzel bir hapishane olmuş kesinlikle. Ha siktir kaç. Neyse arkadaşlar, dünyanın en iyi hapishanesi olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağda solda video varsa izleyebilirsiniz. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Neredesin lan? Aa adam öldü.
Turimela turucina cappuccino ballerin anasını.
Ananı.
Toprak beni öldüremezsin ki ne? Siktir git anasını. Turimela turucina cappuccino.
Kanka. Kanka. Alsana. Alsana.
Barut.
Tamam.
Turimela turucina cappuccino ballerina espresso surila. Ananı.
Gelme. Slime ya, vurma. Ana.
Al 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 al.
Aa. As.
1, 2, 3, 4, 5. Aa!
Ne oluyor? Aman.
Yardım edin!
Şimdi gel buraya.
Sen gel lan buraya.
Canım az, canım az, canım az. Bir dakika, ben yemek yememiştim. Ana, dur lan. Allah Allah. 2 dakika yemek yiyoruz. Yemek yiyoruz.
Yemek yiyelim saklı ya.
Siktir be. Ananı. Gel buraya. Şerefsiz.
Geliyorum yanına. Sen gel. Ama sen
Piç konusu. Amına kodum.
Şap şop anne. Ne güzel gülüyor bu. Aa, aşağıda mı doğdun?
Ya şerefsiz ya. Elmas kılıç alacağım.
Dört. Elmas kılıç aldı. Hayır Allah. Ya. Lan buraya.
Aa, sana niye vuramıyorum? Anan şerefsiz. Şerefsiz game mode'da çıkmadı. Aa.
Aa, tam da kılıcım kırıldı. Ben game mode'da doğmam ki. Bir tane kılıç alıyorum ben.
Bir game mode.
Al kanka.
Bir dakika. Tamam. 3 2.
Bekle.
Bir dakika.
Tamam bekle bekle. Dur, dur.
Bir dakika, ben bir sana vurma testi yapayım.
Abi dur lan kendimi.
Sen game mode'dasın. Ha tamam.
Aa!
3 2.
3, 2, 1. Dur, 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 dur. Elmas kılıç aldı şerefsiz.
Aa, sen de elmas kılıç.
Seni.
Oy. Lan ben nasıl?
Yarım kalple kurtuldum. Bekle vurma. Vurma döverim. Vurma. Vurma.
Şerefsiz. Set almış.
Ya ne sesi? Arkadaşlar bu ana... Ya siktir git ama ya. <laughs> Bekle ben de eşya alacağım.
Geliyorum.
Bekle ben de eşya alacağım. Ya. Ya kanka o zaman gel. Gel lan. Demir kılıç vs.
Yok.
Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Sağda soldan çıkan video varsa izleyebilirsiniz. Video 22 dakika oldu. Kimse izlemeyecek büyük ihtimal. Hadi bay bay.